Evet neflerim. Apar topar çekim yapıyorum, dışarı çıkacağım. Şimdi aklınızdaki kişi nankör bir insan. Beraber olabilirsiniz, evli olabilirsiniz ya da gitmiş de olabilir. Aklınızdaki kişi karmadan bir çocuk düşmüş. Ve hiç haz etmediği bir şekilde ayrılmış. Ve bu karma bunu dolduruyor. İşte senin yüzünden oldu, senin eşin şöyle, senin eşin böyle. Sizi tanıyan birisi bu. Etrafınıza dikkat edin. Sizi gözlemliyor bu karma. Ve şunu söyleyeyim, karmanın evinde ne oluyor? Bu kişiler ya beraber başkasıyla ya da evli olabilir. Üzüntüler olacak çünkü o kişi de kendi evliliğinde birbirlerinden nefret ediyorlar. Bir kavga var. Çok büyük bir zarar var onların evinde de. Karma kendi başına kendisi belaya sokmuş. Çünkü evliliğinde hiç mutlu değilmiş ya da beraberliğinde hiç mutlu değilmiş. Dışarıda sevgi aramış olabilir. Bir kişiye gönlü düşmüş olabilir. Yapacak bir şey yok. Ama şu an onlarda da kavga var. Yani bu karma sizinkini dolduruyor, sizin üstünüze yoluyor ya. Kendisinin evinde de bir kavga gürültü var. Ne ekersen onu biçersin. Yapacak bir şey yok.